Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Bu kurabiyeye Şam kurabiyesi de diyorlar. Diğer ismiyle anne kurabiyesi diye de geçiyor. Malzemelerimiz şöyle arkadaşlar. Yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı portakal suyu. Bir portakalın suyu arkadaşlar bu sadece bir tek. Bu da yine o portakalın, bir tek portakalın kabuğunu rendenin ince kısmıyla rendeledim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karbonatımız var. Hemen şöyle çok az elli gram bir yemek kaşığı kadar oda ısısındaki margarinimiz var. Tereyağı da olabilir. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, iki adet yumurta. Ben bir tanesinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Yani iki yumurta beyazı ve bir yumurtanın burada sarısı var. Şimdi sıvı malzemelerimizi önce şöyle dökerek başlayalım. Hemen ardından şu karbonatı ekleyelim ki portakallı karışsın. Şekerimiz, yoğurt. Evet, şöyle sıvı malzemeleri karıştırdım ben. Şöyle iyice birbirine karıştıralım. Hem de şekerimiz biraz daha erisin bu şekilde. Evet, şimdi sırasıyla bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonatı koymuştuk zaten. Vanilyamız, oda ısısındaki margarin, yumurtamızı da ilave edelim. Şöyle bunları başlayalım yoğurmaya. Şöyle, şöyle koyalım. Bunlar iyice birbirine karışsın. Şöyle rendeyi ilave edeceğim. Karıştıktan sonra daha sonra da ununu ilave edeceğim. Ben sizler için yine ununu ölçeceğim tabii ki. Her zamanki gibi aynı iki yüz milimlik bardaklarla. Şöyle rendemizi de ilave edelim. Bir portakalın rendesi. İnanın şu an bile mis gibi kokmaya başladı. Bunu piştikten sonraki kokuyu siz düşünün. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar tamamdır. Sırasıyla unumuzu ilave ediyoruz. Doldur anneciğim sen.
Kontrollü bir şekilde koyalım ki çok katı bir hamur elde etmek istemiyorum. Sanırım üç üç buçuk bardak yeterli olacaktır. İkinci bardağımız. Çünkü ne kadar yumuşak olursa o kadar lezzetli bir kurabiye olur. Aksi takdirde unu fazla kaçırırsanız oldukça sert bir kurabiye olur. Gerek yok. Şöyle ikinci bardağı da yedirdim. Evet, bu da üçüncü bardağımız. Bakalım duruma göre bakacağız. İstiyor mu, istemiyor mu? Ama sanırım biraz daha ilave edeceğiz. Doldursan bir tane daha kızım. Özellikle bu soğuk ve yağmurlu günlerde çaylarınızın yanında yanına güzel eşlik edecek bir kurabiye arkadaşlar. Umarım tarifimi dener, beğenirsiniz. Yorumlarınızı paylaşırsınız. Evet. Bakın bunu da yedirdik. üç su bardağı şu ana kadar un aldı. Ben şimdi bu dördüncü bardağı birden değil de şöyle kontrollü bir şekilde eklemek istiyorum. Tabii yeterli gelmezse tamamını dökeceğiz ama şu an için bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an hamurun kıvamı bakın gayet güzel. Oldukça yumuşak bir hamur oldu. Evet, tam dört su bardağı arkadaşlar. O ben son eklediğim bardağın tamamını ilave ettim. Toplamda o iki yüz milimlik su bardaklarıyla dört su bardağı denk geldi. Şimdi şöyle hamurdan şu şekilde biraz, çok da büyük değil, şu orta boyda, yani biraz cevizden bir tık büyük parçalar koparacağız ve yuvarlayacağız. Bunları önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede alt üst ayarda yaklaşık bir yirmi beş ya da otuz dakika pişireceğiz. Herkesin tabii ki fırın ayarı değişebilir. O yüzden siz kendi fırınınıza göre ayarlarsınız. Ama bence pan kullanmayın ki alt üst ayarda içi güzelce pişsin. Ve mutfağınızı da mis gibi portakal kokuları sarsın. Umarım tarifimi buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz birer yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle.
Bunların hepsini tamamlayalım. Üzerine de yumurta sarısı süreceğim ben. Ve şöyle biraz fındık vardı. Onları robo, rondodan geçirdim. Onlardan da ekeleyeceğim üzerine. Bakın şöyle yapalım. Tepsimize tam denk gelsin. Evet arkadaşlar, yumurta şöyle bu şey pardon. Kurabiyelerimizi şöyle yumurta sarısını sürüyoruz. Şöyle batırdık. Hepsinin üzerine şöyle birer parça. Hemen şöyle pişerken açılmaları açısından şöyle birer çarpı işareti koymak istiyorum ben. Evet, şöyle. Son olarak da üzerlerini şöyle rondoda çekmiş olduğum fındık kırıklarından şöyle ilave etmek istiyorum. Şimdi biz bunu yüz seksen derecelik fırında pişinceye kadar bekleteceğiz. Üzeri güzel kızardığı zaman fırından alacağız arkadaşlar. Görselini yine sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti, fırından çıktı. Şöyle bakın. Altı üstü gayet güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de dener, kurabiyemi beğenirsiniz. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tarifi verirken ben bir yarım su bardağı demiştim şekeri. Tabii biz kendimize göre ayarladık onu. Biz fazla tatlı sevmediğimiz için şekeri bir tık az gelebilir sizlere. İsterseniz bir su bardağı ya da bir su bardağından bir parmak eksik şeker kullanabilirsiniz. Eminim daha çok hoşunuza gidecektir.
Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için önemli. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
If you like our videos, please don't forget to press the like button, comment and subscribe to our channel. See you in the next video.